Arkadaşlar çantamda ne varın ikincisi. Evet. Açalım. Acaba ne var? Erik sulu. Hemen alalım. Bundan çıktı. İçinden üç tane de sticker çıktı. Allah. Yanlış tarafını tuttum. Ve bu. Evet. Böyle açılıyor. Ve kilitlenebiliyor. Bunu da e, bunu da direkt kafamıza dikiyoruz. Bunu, bu da yukarıdayken kilitlenmiş oluyor. Aşağıdayken açılıyor. Böyle aşağıda şu anda, yukarıdayken de açılıyor. Evet. Bunları şöyle kenara koyalım. Akıl küpü. Güzel, seviyorum. Rengarenk. Bir de kedi yapıştırdım. Turuncu yaptım. Videonun sonunda da parmağımın olduğunu anlatacağım. Ve kar krem. Çok tatlı. Penguenli. Ben bunu da çok seviyorum. Kulaklığımı da tanıtayım. Çantamın içinden çıkmasın. Böyle sıkılan kulaklık. Bir tane şortumda göstermiştim zaten. Kalp. Hayranım. Bir kalp. Bir tane böyle sepet var. Ama çok iyisin. Bunu biliyorsunuzdur. Belki buraya da yıldız yapıştırdım. Şöyle kola gibi. Çok güzel. Oh, çok güzel kokuyor. Islak mendil. Ben çok seviyorum. Evet. Kapatalım. Kapatamadım. Çok çok üşüdüm şu anda. Neyse. Evet. Bu da kenara koyalım. Şöyle. Bu da çok güzel kokuyor. Görünüşte bakmayın. Çok güzel kokuyor. Bayağı beğendim.
Ben söktük. Bir tane hava boncuğu. Bu hava boncuklar işte şu sepetin içinde duruyordu. E dökülmüş. Bu bir kalemin kapağı ve çok tatlış. Bir kalemin kapağı. Kalemi, kalemde olduğu gibi bu da böyle bir çanta bu arada. Ee, Barbie'nin çantası. Shopkins'miş. Barbie'di. Barbie'nin de var. İçinde de böyle bunlardan var. Daha kenara bunlar koyalım. Ablamın bana boncuktan yaptığı bir yüzük. İki tane oldu. Evet. Onu da böyle koyalım. Ee, bir cüzdan. Hello Kitty. Çok seviyorum. Çok yumuşak. Da şöyle kenara koyalım. Evet. Dondurmamız. Hava boncuktan yapmıştım ben. Bunu da yapmıştım böyle. Hop, buraya koyalım. Böyle tatlı bir, tatlı bir tokamız. Kıstırmaçlı. Onu da kenara koyuyorum. Böyle bir deniz kapısı bir tokam var. Bir krem. Huhu. Sürelim. Elimizde o şimdi hemencik kremleyelim. Bir silgi. Dırıt dırıt. Galiba çantamız da bu kadar. Yine de baştan göstereyim hemen hepsini. Akıl küpüm. O sırada parmağımın olduğunu anlatacağım zaten. Yumuşacık Hello Kitty. Kremim. Silgim. Hava boncuk ve içinde kapağım. Sepet. Ablamın yaptığı boncuktan yüzük. Toka. Shopkins'in çantası. Minik çantası. Bu deniz kapısı toka. Bu da lip gloss'u. Bu ıslak mendil. Ve bu da kar krem. Irıt penguin. Evet, kapatabiliriz.
Hoppa. Ve ayıcıklı suluklarımız. Ayıcıklı suluk. Büyük ve içinden çıkan küçük minik bebek suluk. Evet, şimdi parmağımın olduğunu anlatıyorum. Parmağıma e, geçen hafta, geçen haftanın, geçen günün e, sabahında arabanın kapısına sıkıştı. Bu yüzden de bayağı bir kanadı ve alçıya alındı. Krem falan aldık. Pansuman yaptırdık. Evet, bu kadar videomuz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Lütfen abone olalım. Bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ve